Evet hocam, bir karışım sorusu. Genelde karışım soruları böyle gelmiyor gerçi. Bunlar biraz zorlaştırmak istemişler ama olsun. Şimdi A kabındaki alkol yüzdesi %30. A kabında ne kadar alkol olduğunu bize söylemiyor. Ama diyor ki alkol yüzdesi %30. B kabında alkol yüzdesi %40. Bu ikisi yeni bir kapta, sonra buna C kabı demiş. Yeni bir kapta C kabında karıştırılıyor. Ortaya alkol oranı %34 olan 300 litre karışım çıkıyor. Alkol oranı %34. Bu arada soruda bu su oranı diye yazılmış. Alkol oranı kısmı yanlışlıkla su oranı diye yazılmış. Belki de o sizi yanılttı, bilmiyorum. Ama o yanlış. Oradan da çözdüm. Yok, oradan çıkmıyor. Alkol oranı kısmından çıkıyor. Orada basım hatası olmuş. Şu su oranı değil, alkol oranı olacak. Peki nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Her zaman gibi bir tablo çizeceğiz. Malum karışım sorularında her zaman bir tablo çizmenin gerekliliğini konuşmuştuk sizinle. Burası alkol olsun. Burası su olsun. Burası da toplam karışım için ayırdığımız bölüm olsun. A karışımı, B karışımı ve ortaya çıkacak toplam karışım yani C karışımı. Şimdi A karışımının toplamda ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ama içindeki alkol oranının %30 olduğunu biliyorum. O halde A karışımına 100x desem, böylece içindeki alkol oranı da 30x olsa, geriye de 70x'lik bir su kalsa. Aynı şekilde B'ye geldim. Yalnız buna da 100x dersem x'ler karışır, aynı olur. Ben A ile B'nin eşit olduğunu bilmiyorum. O yüzden aynı olmaz. Buna 100x değil 100y diyelim. Bunun alkol yüzdesi %40'mış. 100y demiştik. O halde 40y alkol geriye kalıyor 60y. Aşağıda topladığımızda bunların toplamı olacak burası. Mesela alkol bölümü 30x artı 40y olacak. Su bölümü 70x artı 60y olacak. Toplam karışım bölümü de 100x artı 100y olacak. Şimdi iki şey verilmiş bana. Bir, bu yeni karışım 300 litreymiş. Doğru mu? Ortaya çıkan yeni C karışımı 300 litreymiş. O halde şurası 300. Ortaya çıkan yeni karışım 300. Yani 100x artı 100y eşittir 300. Bu benim kullanacağım birinci denklem. Bir şey daha verilmiş. Ortaya çıkan yeni karışımın alkol oranı %34 denmiş. Alkol oranı ne demek? Şu üstte bakalım buna. Alkol oranı ne demek matematiksel olarak? Alkol bölü karışım demek.
Aslında birçok şeyin oranında aynı şeyi yapıyoruz. Yukarıya istenen şey, aşağıya toplam şeyi yazıyoruz. Alkol oranı demek, alkol bölü karışım demek. Yani toplam karışımı aşağı yazacağız. Yukarıya da alkolü yazacağız. Yeni karışımın alkol oranı %34. Yeni karışımın alkol miktarı 30x artı 40y. 30x artı 40y bölü yeni karışımın toplam miktarı da 100x artı 100y. Yani madem alkol oranı demek alkol bölü karışım demek, o halde bunu yukarıya alkolü yazdım. Yeni alkol. Aşağıya da yeni toplamı yazdım. Ne kadarmış? %34. 34 bölü 100 yazdım buraya. Bu iki denklemi çözdüğüm zaman çıkacak. Şimdi yukarıdaki denkleme baktığım zaman 100 parantezine alsam x artı y gelir. 300. Bunlar gitti. Demek ki x artı y eşittir 3'müş. Bunu bir dikdörtgen içine yazalım. Bu lazım olacak. X artı y eşittir 3. Gelelim buraya. Bunu şimdi işleme koyacağız. Sadece yer kalmadığı için ben bir kağıt alayım şuradan. Hatta o 100x artı 100y'yi burada bir daha gösterebiliriz. Şöyle 100x artı 100y idi o. Eşittir 300 demiştik. 100 parantezine aldım. Buradan x, buradan y geldi. 300. Buradan x artı y'nin 3 olduğunu anladım. Peki diğer denklemi yazıyorum. 30x artı 40y bölü 100x artı 100y eşittir 34 bölü 100. Yeni karışımın alkol oranı %34'tü. Ben de yeni karışımın alkolünü yazdım. Aşağıda yeni karışımın tamamını yazdım. %34 yazdım karşılarına. İçler dışlar yapmadan önce daha küçük sayılarla uğraşmak için şöyle bir şey yapacağım. Yukarıya aynen yazıyorum 30x artı 40y'yi. Aşağıda 100x artı 100y'yi 100 parantezine alıyorum. X artı y eşittir 34 bölü 100. Aslında x artı y'yi buldum 3. Yerine koyabilirim direkt ama önce şunu yapacağım. Şu 100'leri götüreceğim. İki tarafında paydasında 100 var. Gider. X artı y'yi de bulmuştum. 3. Hemen yerine koyabilirim. Şunu da kapattım. 3 yazdım. İçler dışlar yaptım. 3 kere 34 102 eşittir 30x artı 40y. Peki bir de şuraya yazalım, bunu daha geniş olsun. 30x artı 40y eşittir 102. Bu var elimde. Bir de x artı y eşittir 3 var. Bunu x artı y eşittir 3'ü altına yazıyorum. Taraf tarafa götürmek için şu x artı y kısmını eksi 40 ile çarpayım. Şunlar gitsin. X doğrudan çıksın ortaya. Bu tarafı eksi 40 ile çarpıyorum. Yani eksi 40x eksi 40y eşittir eksi 120. Alt taraf böyle. Üst tarafı aynen yazıyorum. 30x artı 40y eşittir 102. Taraf tarafı topluyorum. Artı 40y eksi 40y birbirini götürdü. Şuradan eksi 10x geldi. Şuradan da bir saniye, burada yanlış yaptım mı? Yok, yapmadım, tamam. Eksi 18 geldi. Yani x, eksiler birbirini götürdü bu arada. İki tarafta eksi olduğuna göre iki tarafta eksi 1'e bölerim. Eksiler gider. X eşittir 18 bölü 10. Sadeleştirme yapacak olursam iki tarafta 2'ye böldüm. X eşittir 9 bölü 5. X'i buldum. Bana başlangıçta A kabında kaç litre karışım vardır diyordu. Başlangıçta A kabında 100x karışım vardı. Biz öyle değer vermiştik. X'i 9 bölü 5 buldum. 100x ne demek? 100 çarpı 9 bölü 5 demek. 5 ile 100 sadeleşti 20. 9 kere 20 180. Evet, biraz işlemi bol olsun diye uğraşmışlar. Karışım sorularını genelde bize karışımın tamamını verir. Burada vermeyip 100x, 100y dememize sebep olmuşlar. Şıklarda da bizim bulduğumuz şu 180 var mıydı diye bakıyorum. Var, evet var. D şıkkı. Ben burada şıkları yazmamışım ama D şıkkı, deniz şıkkı 180 doğru cevap.